Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Herkese Teknokurt'tan merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle arkadaşlar Clash of Clans'ın ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu önceki N D N G Emirhan Özdil kanalımda ilk, ilk iki bölümü çekmiştim. Bayağı video atmayalı uzun oldu ya. Baksanıza arkadaşlar. Ben Pekka'yı falan filan açtım. Hemen lafı ağzımda dolandırmadan direkt saldıracağım. Biraz daha güzelleri çıkabilir. Güzel olmaz. Yüzün üstünde ganimet aramaya çalışacağım. üç yüz. Gerek yok. Hayır. Amele sümüğü gibi. yüz otuz beşe de hiç gerek yok. Bu biraz düşük bir şey. Olmaz. <laughs> seksen dokuz. Fakir. Kesin ortaya T S M S koymuştur. yüz yedi elli dokuz. Şu üç yüzlük ganimet alabilirdik ya. yüz beş altmış üç hayır. Ya kara iksir de yani biraz önemli fakir. Ee, açıkçası tek bir yönden saldırmak da istemiyorum yani. Biraz sıkı alırız biz bunu. Hadi ama beş yüzün üstüne şey ganimet alalım bari. yüz. Bir boşluğu var ama dokuzuncu seviye zaten hayatta alamayız. Evet. Tamam yani. Artık gerek yok. Direkt ben boşluktan havanlara saldırmayı düşünüyordum. Direkt bütün her şeye saldıracağım. Barbara alırlar ya bunlar. Demedim mi barbar? Hayatı kayar.
Farklı yerlerden ejderhalar atarak saldırtırmak istiyorum. Bir buradan, bir tane buradan, bir de Pekka buradan. Şuraya yardım etmesi için okçular gönderelim. İlk öfke büyüsünü de attık. Zaten tek tek kalmıştı. Açıkçası barbar kral işi atalım. Hmm, hiç istemiyorum öfke atmak. Zaten adam bitti gitti. Hiç içeri girmeme de gerek yok. Sonuçta bayağı bir parasını aldığıma göre sıkıntı yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Saldırıyorum ve gittim. Tamam. Zaten çok bir şey de kalmamıştı. Salon. Evet. Sonra diyelim. Çok güzel bir oyun. Evet. Bu duvarı da yaptırdıktan sonra arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi şunları direkt alıyorsunuz. Yani bir savaştan çıkıp gelmem yetti bana. Yine tak taktiği uygulayacağım. yirmi okçu bas. Full dev bas buraya. Şu beş tane şunlardan full. Tam bu kadar yeterli. Sonradan oyundaki güncellemeleri bahsedelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klan kalesi ne baktığımızda hazine diye bir şey çıktı. Bakın. Şimdi oyunun haberler bölümüne girdiğimizde yeni hazineler ve hazine diye bir şey var. Günlük yıldız bonusu falan, hazine, klan kaleleri artık iyi korunan bir kaynak bankasına sahip falan filan. Dengeleme ise taktik avcı ağır silah, golem ve golemleri üç kat daha fazla hasar veriyor. İkinci hava savunması kilidi artık altıncı seviye belediye binası. Üçüncü ise yedinci seviye belediye binası. Golem. Oha. İkinci hava savunması derken hava savunması şunlarda. Aynen. Arkadaşlar zaten bizimkiler konuşuyor mu bakalım. Ne başlamışlar? Oha.
Savaşçıysa. Abi Pekka bağışlasam mı? Acıyorum Pekka'ya. Dur bakalım bakalım. kırk altı falansa. Ya sana Pekka mı bağışlıyorum lan ben? Ya tanıdık da yine de. <laughs> Ben Pekka bağışlamam. Sadece bir teyzemle amcama bir de dayıma bağışlarım, yeter o kadar. Evet. Bu kadar. Yani full. Videoyu bitirdik artık. Evet, görüşme. Evet, bir bölüm daha sonuna gelelim. Bu bölüm çok kısa oldu biliyorum ama zaten ilk kez adam gibi ganimet alabildim artık.
Niye sen kendin oturuyorsun?
Bir bölümün daha tekrar sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayınız arkadaşlar. Teknokurt'a abone olarak bana ve arkadaşlarıma yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Like atıp beğenin, yorum atın. İstiyorsanız beğenmeyi fark etmez arkadaşlar. İyi oyunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.